Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ENHYPEN'dan Drunk Dazed diye şarkısını inceleyeceğiz. ENHYPEN direkt Big Hit'in altında oluşan Belief direkt alt şirketine ait bir grup. Kendileri de I-LAND'den direkt yarışmadan direkt çıkan, direkt yarışma sonucunda oluşan gruptan çıkan bir insanlar, direkt grup, öyle diyeyim ben size. Yani bu zamanlarda biliyorsunuz genelde çoğu grup, yani çoğu şirket artık şu şekilde yapmaya karar verdi. Yarışma yapmaya başladı. Yarışmalardan dolayı hani üyeler zaten daha çok hevesli ve daha çok böyle işin odaklı olacağı için yarışma süreci falan çok sokmaya çalıştılar. Bunlar da yarışma sonucunda oluşan insanlar ve grup, yani birleşmiş olarak bir grup. Bakalım nasıl olacak, izleyelim. Bu arada liderler direkt benim <laughs> biasım oluyor. Jungwon. Bakalım. Bu arada şöyle diyeyim ben size. Bu arada hep bu arada <laughs> söylüyorum bu arada. Onu fark ettim. Son yani dördüncü nesillerde son bu sene birkaç sene içerisinde çıkan gruplar arasında, yani çok yeni çıkan, taze, çok taze olan gruplar arasında Treasure, P1 Harmony, ENHYPEN falan böyle şey, böyle en çok dinlediğim gruplar arasında, yani yeni çıkanlar arasından bahsediyorum böyle, özellikle bir sene içerisinde falan. Çok bence yetenekliler. En son şarkısına bayıldım yani. Vampir olayı falan böyle mükemmel yani. Bakalım nasıl olacak, görelim. Giyim Tekin ben böyle vardı. Bayağı bir izlemiştim. Dedim ki ilk önce izlemiştim. Dedim ki bunlar hala normal dans ediyorlar falan yapmıştım. Ben normal söylüyorlar. Koreografisini böyle smooth şekilde nakarat kısmında olduğunu falan düşünmüştüm sadece. O tarafını düşünmüştüm. Ama asıl böyle stage'de gördüm de live performansını gördüm de dedim ki oha falan çekmiştim yani. Çok sağlam dans ediyorlar. Bakalım geçelim, izleyelim. Let's go. Bu arada kanala <laughs> videoya geçmeden önce de kanala abone değilseniz abone olmayı, video beğenecek olursanız da beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. Ne oluyoruz? Durak bekliyoruz peki. Okey. Bu sefer ne var acaba? Yine kara bir konseptmiş galiba. Öyle bir duyum aldım. Yine sıkıntılar varmış yani. Normal bir şey değilmiş galiba. Nereye gidiyoruz? Beğenmiş miyim bakalım? Ben genelde direkt beğenirim böyle şeyler. Aynen beğenmişim. Kitap bırakılmış aga. Not mu var? Kızımız buldu. Ne diyor? You're invited to our bloody... Ha, kanlı bir şey varmış. <laughs> Doğum günü varmış. Doğum günü partisi varmış. Ona davetlisiniz de kitapta falan yazıyor yani. İlginç. Yine kanlı bir şeyler görüyoruz sanırım. Vampirli kanlı manlı. Korktum lan. Oğlum korkmayalım. Niye böyle creepy falan takılıyor? Oha, elleri falan bak. Tüylerim diken diken oldu. My bias geldi. O herhalde. <laughs> Tamam, çıkartamıyorum. Çok fazla ışık var çünkü. Mekan çok iyi bu arada. Herkes çok cool. Çok iyi takılıyorlar yani. Benim zaten Jungwon'un en sevdiğim yanlarından, Jay'de seviyorum da mesela. Jungwon'un en sevdiğim yanlarından bir tanesi çok böyle cool takılabiliyor. O çok hoşuma gidiyor. K galiba lan bu. J galiba, pardon. Ne K lan?
Peki. Güzel gibi. Sanki böyle şarkı tekerleme gibi, anladın mı? Yani sürekli böyle hani bir şeylere böyle devam ettireceksin yani, ne bileyim. Hani ritim üzerine gidiyor yani. Hoş geldin. Ve mekan falan iyi böyle. Parti falan olayı çok hoşuma gitti benim bu arada. İçerideki böyle hafif bir sis bulutu gibi bir şey var. O daha da hoşuma gitti. Görseller çok iyi değil mi grubun bu arada? Doğum günü, ha, doğum günü oluyor. Oha. Güzel efekt ya. Baksana herkesin bir de şey rüzgar gibi geliyor ya. Pat diye insanın, adamın saçı falan sallanıyor. Bayağı hoş olmuş. Ne bu? Öncesi falan eski vibe'ları, eski şey, çekimleri falan da çok severim bu arada. Biliyorsunuz beni izleyenler, yakından bilenler varsa. Çok hoşuma gider yani. Eski çekimler ayrı bir hoşuma gidiyor. Uf, gözlere bak. <laughs> Ne oluyor lan? Nasıl giriş aga bu? <laughs> Çok hızlı gir lan. Oğlum koreografi çok iyi lan. Bir dakika. Tık yukarıdan alıyor ya. Göğsünü yukarı verip yukarıdan alıyor. <laughs> Çok iyi. Bırak. <laughs> Orası da bayağı garip. Şarkı böyle şey ya. Üstü dinleyince böyle açılacak şarkılardan bir tanesi oluşmuş galiba. Yeah. Güzel geçişler. Peki aga. Çocuğun görseli çok iyi değil mi ya? Çok sağlam görseli var yani. Give and Taken'daki o havada duran çocuktu değil mi? Yanlış bilmiyoruz. Biliyorsam düzeltin bu arada. Yine bir kan sahnesi. Reis. Kanını götürün ve damlatır. İçeceğim mi sonra reis? Kendi kanını mı içeceksin? Ne yapacaksın? Niye terstesin lan <laughs> başımdan ne? Peki. Kadehler boşaltılıyor. Eyvallah. Aa, yarasın. Piercing güzelmiş. <laughs> Garip ya. Bu kısım çok güzel. Bırt bırt. Uf. Arkadan robotun sesinde girmesi de hoş yani. Bir şey diyeceğim, şarkının direkt genelen yorum yapacak olursam, şu ana kadarki yorumunu yapacak olursam nakarat kısmını özellikle. Öncesini zaten yorumladım. Yani şey böyle, yani bazı şarkılar vardır mesela K-pop'ta, belli bir süreden sonra hani çok fazla dinleme isteği falan oluşur, anladın mı? Sürekli dinlersiniz falan. Başta ama çok fazla bir tatlı gelmez. Şu an direkt o vibe bana verdi yani. Ama Given Taken'dan mesela bana göre daha iyi diyemem yani. Kendi açımdan düşünecek olursam. Oha. Oğlum çok ürkütücü şey sahneler yok mu ya? Bir anda öyle çıkmazsın reis yani. Peki. Kim bu reis?
Kadın, kız kim anlayamadım herhalde. Başta o şey yakılan herhalde. Kitabı bulan herhalde. Davetiye bulan kızın galiba. Sanırım, bilmiyorum yani. Aranızda illa teorileri falan bilen vardır. Yani teorileri falan araştırıp bilen vardır. Ama sahneleri falan da çok smooth mesela. Daha demin ki örnek vereyim. Bir hallway'de yürüyormuş gibi oldu ya. O sahnesi falan da mesela çok hoş. İşe daha çok esrarengizlik katmış yani. Damlar drunk içmek falan demek. Bir sürü şey. Bununla ilgili falan çok hikaye var herhalde. Ondan dolayı galiba. Peki Allah ya ne oluyor? Allah. Şeyde de böyleydi ya. Yine Taken'da da bir odaya giriyorlardı böyle. Değişik değişik hareketler falan yapıyorlardı. Bunda da mı öyle olacak? Kanka ne oluyor Allah aşkına? Tüyler halay şu an. Tüyler halay oldu. <laughs> Ya sınırı falan ne oluyor? <laughs> Oğlum çok değişik, ne oluyor? Aa. Yanıyor yine insanlar yine. Kan gölüne dondu oğlum etraf. Oha. Bir göre vurması çok sağlam geldi ona. Pat. Des des. <laughs> Şurada bir anda yukarı doğru yükseliyor ya. Çok hoş olmuş. Çocukların görselleri çok iyi ya. Bak yaşlarını çok belli biliyor musun? Çok küçük gözüküyorlar yani. Her bayağı bir küçük hissettiriyorlar. Bayağı bir cool dans. Çocuğa saç da yakışmış yalnız ha. Yüz ifadeleri falan çok sağlam değil mi? Şapkası da çok iyi olmuş bu arada. Gömlekle beraber gündelik hava katmış. Gerçi genel olarak kıyafetleri böyle gündelik hava katmış. Hoş durmuş hepsininki. Saçın rengiyle şapkası mükemmel olmuş bu arada. Ay bakmayın oğlum öyle. Ürperdim lan ben. Neden? Siz de ürperdiniz mi arkadaşlar? Niye ürperdim lan? Çelga. Oğlum ne güzel düştü lan çocuk. <laughs> Reis, ne oldu lan? Sakin. Herkesin kafası güzel tabii, içtiniz. Sıkıntı yok. Kimse rahmetli değilse güzel. Ha o kız geldi. Zil çaldı. İlginç. Çok değişik bir şey anlattı. Yani içmeyle böyle kanlı manlı böyle. <laughs> Tam olarak işin içine girmedik ama ona benzer bir şey anlattılar. Belli zaten. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.